Hande Erçel, bir ödül törenine katıldı. Ödül töreni sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı. Genel olarak iddialı kıyafetleri tercih eden Erçel, son dönemlerde dekolteli kıyafetlerin eleştiri boyutunun artmasıyla ilgili konuştu. Hande Erçel bir ödül töreninde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Genel olarak iddialı kıyafetler tercih eden Hande Erçel, son dönemlerde dekolteli kıyafetlerin eleştiri boyutunun artmasıyla ilgili konuştu. İnsan seviyorsa istediği her şeyi giyebilmeli. İstediği her şeyi yapmalı. Yani artık bunları geçelim diyor. Çünkü ben bu elbise içinde çok iyi hissediyorum, iyi ki de giymişim. İnsanlar kadınlara bu yüklenmeleri bırakmalı. Hepimiz bir dünyada yaşıyoruz ve farklı bireyleriz, bırakalım da herkes özgürce yaşasın hayatını. Buna müdahale etmek doğru değil bu yüzyılda sözleriyle tepki gösterdi. Bir süredir Kaan Yıldırım'la beraber olan güzel oyuncu, sevgilisinin adını duyar duymaz, çok teşekkür ederim. Başka bir sorunuz var mı? Biz çok güzel bir gece için beraberiz. Bunları konuşmayalım diyerek uzaklaştı. Sen Çal Kapımı adlı dizinin setinde tanışan Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı, Maldivler'de ortaya çıkmıştı. 2021 yılında aşk yaşadıkları belgelenen ikili, geçtiğimiz haftalarda ayrılmıştı. Kaan Yıldırım ise, geçen yıl Hadise ile aşk yaşamıştı. İlişkileri bir yıl süren çift, ayrıldıklarını sosyal medya hesabından duyurmuştu. Kaan Yıldırım ise, 2019'da Ezgi Eyüboğlu'dan boşanmış, 2021 yazında Hadise'den ayrılmıştı. Yıldırım, Ocak ayı sonunda kalbim boş. Belki, 14 Şubat'ta Uraz Kaygılaroğlu ile romantik bir yemek yeriz diye espri yapmış, adı 3 hafta önce de Kerem Bürsin'den yeni ayrılan Hande Erçel ile anılmıştı.